Evet sevgili Başaklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 17-23 Kasım arasında sevgili Başakları neler bekliyormuş? 2 tane en yeni desteden, 2 tane en eski desteden, 2 tane de minnoş desteden toplamda 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk iki kartımızla başlayalım sevgili Başaklar için. Aşıklar kartı sevgili dostlar ve kılıçların yedilisi. Güzel. Diyor ki aşk konularında birazcık dikkat et. Doğru insanı buldum diye düşünebilirsin sevgili Başak diyor. Fakat diyor ki karşı tarafa birazcık dikkat etmen lazım. Çünkü birazcık üçkağıtçı gibi diyor. Yani gizli işler çevirebilir diyor arkandan ve çok fazla ghosting'e uğrayabilirsin. Bir anda böyle aşk yağmuruna tutar diyor. Love bombing, yani devamlı böyle aşkım, sevgilim, çiçekler, böcekler. Ama istediğini elde ettikten sonra bir bakmışsınız puf duman olmuş gitmiş. O yüzden ilişki konusuna, ikili ilişkilerde özellikle, sırf aşkla alakalı da değil aslında. Bunu ikili ilişki olarak da değerlendirebiliriz sevgili dostlar. Bu dönem birazcık dikkat etmenizde fayda var sevgili Başaklar. Aynı zamanda ne diyebiliriz? Bazı Başaklar için ikinci şanslı bir iş veyahut ortaklık, ama dediğim gibi ortaklık ise eğer veyahut iş konusuysa dikkat et diyor. Yani kontrat vesaire gibi şeyler yapacaksan da ince ele sık doku diyor bizlere. Ve sevgili dostlar bu dönem birazcık daha böyle küçük eşyalarınıza dikkat etmeniz gereken bir dönem sevgili dostlar. Kaybetme olasılığı diyor. Yani işte telefonunuz, kulaklığınız, evin anahtarı, ne bileyim arabanın anahtarı gibi. Ve diyor ki dolandırılma. Dolandırılma riskin çok yüksek. O yüzden de diyor ki yani emin olmadığın yerlerde işler yapma diyor bizlere kartlarımız. Geldik en eski desteğe sevgili Başaklar için. Vay sevgili Başaklar, geçiş dönemi, kılıçların altılısı ve kupaların kralı. Sevgili dostlar bu dönem taşınma. Bazı Başaklar için taşınma çıkıyor veya taşınmayla alakalı planlamalar. Bu sadece şey değil sevgili dostlar. Sadece hani böyle işte mahalle değiştirdim, bölge değiştirdim de olabilir. Ama bunun ilerisinde işte şehir değiştirme, ülke değiştirme gibi bir takım planlamaların yapılabileceği dönem. Aynı zamanda diyor ki işte siyah çizginin bitişi, beyaz çizginin başlangıcı, çok daha böyle hayatımızın güzele doğru, aslında iyiliğe doğru ivme alacağı, yükselişe geçeceği bir dönemi sembolize ediyor sevgili dostlar. Fakat diyor ki bir takım şeyleri geride bırakma zamanı diyor. Geride bırakmazsan geçiş yapamazsın diyor. Sevgili Başaklar için. Aynı zamanda bu dönem alkol kullanan Başaklar için diyor ki alkol kullanımına çok dikkat, ipin ucunu kaçırma. Çünkü alkolizm eşiğinin düşük olacağı bir dönem diyor senin için. Aynı zamanda bu dönem sevgili dostlar, şöyle söyleyeyim, çok fazla duygu değişikliği içinde olabilirsiniz. Çok fazla duygu değişikliği yaşayabilirsiniz bu dönemde. Eğer bir partneriniz varsa ve özellikle su grubuysa, yengeç, akrep, balık, diyor ki çok fazla trip yersin bu dönem. Aynı zamanda ne diyebiliriz? Birinden hoşlanıyor olabilirsiniz. Gene su grubuysa yengeç, akrep, balık. Diyor ki sen hoşlanıyor olabilirsin ve karşı taraf acaba hani ne düşünüyor seninle alakalı diye merak ediyorsan da diyor ki karşı taraf sana karşı birazcık mesafeli bu dönemde. Ama gayet balanslı ve kontrollü ilerleyeceğiniz bir dönem sevgili dostlar. Ama şöyle de bir şey var. Merhametinizin de çok fazla olacağı bir dönem. O yüzden diyor ki merhamette ipin ucunu kaçırma. Kaçırırsan kullanılmaya açık hale gelirsin diyor. O yüzden de dikkat böyle konularda sevgili Başaklar. Geldik minnoş desteğe sevgili Başaklar için. Direkt zaten bir, bak şöyle çektim. Bir, asaların dörtlüsü, 2, tılsımların dörtlüsü. Asaların dörtlüsü, tılsımların dörtlüsü. Asaların dörtlüsü sevgili dostlar zaten diyor ki para, mutlu hayat, sonuç. Ev alma, ev değiştirme. Kazanç olarak diyor ki çok daha güvende hissedeceğin bir dönem parasal anlamda ve diyor ki sevgili Başaklar için harcadığından fazlasını kazanırsın. Fakat diyor ki fazlasını kazanıyorsun diye de har vurup harman savurma. Eğer har vurup harman savurursan da diyor ki ayın sonunu getiremeyebilirsin. Sevgili Başak diyor kartlarımız bizlere. Evet sevgili Başaklar, sizler için 17-23 Kasım arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Kasım ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.